Selamünaleyküm Ciritçi Abdullah.
Aleyküm selam. Gene aynı yere mi?
He, geç kaldık bugün. Saat kaç?
Öğlene 5 dakika var.
Anca gideriz. Kalın sağlıcakla.
Selametle. Kambur derler buna. Babasını taşıya taşıya kambur kalmış. Sırtındaki de babası. Bu divane de her vakit babasını şu aşağı yandaki camiye götürür getirir. Hiç erinmeden, hiç yüksünmeden.
İyi de çok zor değil mi? Niye böyle bir yol seçmişler ki?
Evlat babaya emanettir bir yaşa kadar. Bir yaştan sonra da baba evlada emanet. Bu iş gönül işidir. Dünyanın en mutlu adamı kimdir diye sorsalar bana, aha şu adam derim.
Neler gördün yaşadın, birer birer say babam. Neler gördün yaşadın.